Polis karakolunda, Lu adında bir kadın memur yaşanan olaydan dolayı oldukça üzgündü ve sık sık ölümlerle sonuçlanan yasadışı dövüşleri sert şekilde kınadı. Tong Pi'nin her seferinde kanundan kaçmasına da üzüldü. Ancak meslektaşı Vadon'a hiçbir şey söylemeden sadece gülümsedi. Başka bir yerde, Kurt otopsi odasında kardeşinin cesedi başında yas tutuyordu ve Vadona da orada onu denetliyordu. Kısa süre sonra Marca morga geldiğinde, öfkeli Kurt onu boğmaya çalıştı fakat şans eseri ayrıldılar. Gizlice Marsa ile işbirliği yapan Vadona, adamlarına Kurt'u erici maça hazırlayan kişinin evine götürmelerini ve Kurt'un para ödülünü alıp Tayland'dan ayrılmasını emretti. Bangkok'ta bir eve vardığında, Kurt erici Tong Pa'ya karşı dövüşe hazırlayan orta yaşlı usta Durand ile tanıştı ve Durand ona maçtan kalan parayı verdi. Kurt, Eric'in ölümüne yol açan bu ölümcül maçta kardeşini ciddi şekilde eğitmediği için Durand'ı suçladı. Vadona'nın adamları Kurt'u havaalanına götürüp Amerika'ya dönmesini söylediler, ancak Kurt havaalanından kaçmayı başardı ve intikam almak için Tong Po'nun kampına geri döndü. Sahne tekrar Kurt'un Tong Pa'ya odasında silah doğrulttuğu ana döner. Tam ateş edecekken Tong Pa silahı kapıp Kurt'u yere serer. Aynı anda polis kampı kuşatır. Lu gelir ve Kurt'u götürür. Tong Po'nun yardımcısı bunu görünce kadın memuru kaçırması için adamlarına emir verir. Yolda, aynı arabada olan Kurt ve Lu, Tong Po'nun adamlarının pusu kurmasıyla karşılaşır. Yolda çıkan kavga trafiği durdurur. Kurt tek başına birçok rakiple savaşmak zorunda kalır. Lu kaçırılmak üzereyken kurtarmaya çalışır ve ikisi Durand'ın evine kaçmayı başarır. Yaralarından iyileşirken Kurt, Durand'dan Tong Pa ile dövüşmek için onu eğitmesini ister. Durand, Kurt'un kararlı duruşunu görünce sonunda kabul eder. Kurt iyileştikten sonra her gün yoğun fiziksel antrenmana başlar ve zamanla gücü ve yetenekleri önemli ölçüde gelişir. Durand, Kurt'un ilerlemesini görünce onu bir kickbox arenasına götürüp yenilmez olarak bilinen yerel bir dövüşçüyle dövüşmesini ister. Kurt saldırmayı dener ama başarılı olamaz, hızla ezilir ve yenilir. Durant araya girip dövüşçüye meydan okur ve tek bir yumrukla onu nakavt eder. Ertesi gün Durant, Kurt'u daha sert çalıştırır. Antrenman sırasında, Tong Po'nun eski üyesi CV'ye gelir ve Durant'dan antrenman yapmasını ister. Alkol bağımlılığı nedeniyle kamp alanından atıldığını itiraf eder. Başta Durant reddeder ama CV, Durant'ın erici eğitememesiyle dalga geçip hakaret edince Durant sinirlenir ve ona vurur. İkili dövüşür ve Durant CV'yi kolayca yener. Sonunda Durant, CV'yi kabul eder ve antrenmanına başlar. Kurt ve CV'ye birlikte antrenman yapar ve Tong Po'nun ölümcül tutuşundan nasıl kaçacaklarını öğrenirler. Yeterince güçlü hissettiğinde Kurt, Tong Po'nun kampına dönüp onunla dövüşmeyi kabul ettirir. Tong Pa, kabul etmeden önce Kurt'u daha önce bir tekmeyle yenen adamı Storm ile dövüştürür. Ancak bu sefer Kurt artık eskisi gibi değildir ve Storm'u tek bir tekmeyle hızla yere serer. Bir sabah, Kurt adında Amerikalı bir adam Tayland'a yeni varmıştı. Tayland'a gitme amacı dövüş sanatları öğrenmek ve efsanevi dövüşçü Tong Pa'nın altında antrenman yapmaktı. Ancak ilk adımları pek sorunsuz olmadı. Usta ile doğrudan görüşmeden önce, Tong Po'nun takipçilerine karşı fiziksel bir testi geçmesi gerekiyordu. İlk rakibi, ağır sarhoş bir kapıcı olan CV'ydi ve Kurt onu kolayca yendi. Sonra ise çok daha zorlu, dreadlock saçlı kaslı bir adam olan Storm ile karşılaştı. Tek bir tekmeyle yere yıkıldı.
O gece, Tong Po'nun adamları birlikte yemek yemiş ve antrenmanlarına devam etmişti. Tonga, bir insan boyu kadar büyük bir kayaya tekme atıp kırarak gücünü göstermişti. Bu herkesi hayran bırakmıştı. Kim onunla antrenman yapmak istediğini sorduğunda kimse cesaret edememiş, herkes kendi partnerleriyle çalışmaya devam etmeyi seçmişti. Çok geçmeden iki dövüşçü sparring yapmaya başlamış, ancak Kurt bunun trajediyle sonuçlanacağını beklemiyordu. Dövüşçülerden biri öldürülmüştü. O gece herkes uyurken Kurt, elinde silahla Tong Po'nun odasına gizlice girmişti. Onu hemen öldürmeyi planlamıştı ama plan tamamen başarısız olmuştu. Tong Po, Kurt'un kardeşinin ölümünün intikamını almaya geldiğini zaten biliyordu. Hikaye, bundan 3 ay önce Amerika'ya geri dönüyor. Kurt'un ağabeyi Eric, yetenekli bir kickboksçu olarak tanınıyor ve birçok altın madalyaya sahipti. Daha sonra Marsa adında bir kadından büyük bir para ödülü vaat eden teklif almıştı. Eğer Tayland'da Tonga ile dövüşmeyi kabul ederseydi. Dövüş resmi değildi, kuralsız ve hakemsiz, tamamen yeraltı bir kavgaydı. Maç yasadışı ve çok riskli olsa da Eric, para ve gurur yüzünden meydan okumayı kabul etmişti. Kurt, Eric'in kararını durdurmaya çalışmış, kardeşine Amerika'daki spor salonu işlerine odaklanmasını ve sadece yasal maçlara katılmasını öğütlemişti. Ancak Eric onu dinlemeyip Tayland'a gitmişti. Bir süre sonra Eric, değerli madalyasını ve bir uçak biletini Kurt'a göndermişti. Bu bir davetti. Bu hevesten etkilenen Kurt, kardeşini Tayland'da takip etmeye karar verdi. Varır varmaz Kurt, dolu tribünlerin olduğu arenaya gitti ve uzaktan Eric'in Tong Pa ile dövüştüğünü gördü. Ne yazık ki Eric çok zor durumdaydı ve acımasızca dövülerek Tong Po'nun ellerinde trajik şekilde hayatını kaybetti. Polis dövüş alanını kısa süre sonra bastı ama Tong Pa kaçmayı başardı. Eric'in cesedi ringin ortasında kaldı. Kurt ise çaresizce oturup, cansız kardeşinin yasını tutmaktan başka bir şey yapamadı. Bunu gören Tonga meydan okumayı kabul etti ve dövüş ertesi güne planlandı. Polis, Kurt'un haberi olmadan gizli bir cihaz taktığını öğrenince dövüşten haberdar oldu. Lu, Marsa'nın yasadışı dövüşlerin arabulucusu olduğunu keşfetti ve polis Marsa'yı takibe başladı. Ertesi gün Lu ve ekibi, Kurt ve Durand'ı dövüşmelerini engellemek için tutukladı ve bir gözaltı odasına götürdü. Ancak Kurt ve Durand polisi kandırarak kaçtı ve arenaya koştu. Kurt'un Tongpa ile dövüşme zamanı gelmişti. Maç 3 roundda yapıldı. İlk rounda silahsız, ikinci ve üçüncü rounda ise silahlarla dövüşüldü. Rakip ölürse kazanan ilan edilirdi. İlk rounda Tonga kolayca yumruklar vurdu ve Kurt'un saldırılarını engelledi. Kurt sadece tekme ve yumruklara dayandı ve round Kurt yerde bitirdi. İkinci rounda elleri cam kırıklarıyla kaplı bezlerle sarılıydı. Kurt kısa süreli saldırılar yapsa da Tong Po'nun saldırılarıyla yaraları ağırlaştı ve ikinci roundda Kurt'un yere düşmesiyle bitti. Ara sırasında polis arenayı çevrelemiş, Lu adamlarına Marsa'yı tutuklama emri vermişti. Bu sırada Durant Kurt'u motive edip Tong Po'nun sadece bir insan olduğunu hatırlattı ve Kurt'a hedef olarak Tong Po'nun başını göstermesini söyledi. Lu ve ekibi tribünde maçı izliyordu. Kurt'un kararlılığını görünce maçın sonuna kadar devam etmesine izin verdiler. Üçüncü round başladı. Kılıçlar kullanıldı ve dövüş eşit geçti. Kılıçlar düşünce çıplak elle dövüş devam etti. Tonga, Erici öldürdüğü ölümcül kilitlemeyi kullandı ancak Kurt kaçıp karşılık verdi ve Tongpa yere yığıldı. Kurt onu öldürmek istemedi ve arenadan çıkmaya başladı ama Tonga yeniden kalkıp saldırdı.
Kurt karşılık verdi ve Tong Po'nun tuttuğu bıçak kendisine saplandı. Maç Tong Po'nun ölümüyle sona erdi. Kurt, Tong Po'nun hareketsiz yattığını kontrol etmek için yanına diz çöktü, sonra rakibinin muskası aldı ve kalabalığa gösterdi. Seyirciler Kurt'un zaferini kutlamak için tezahürat yaptı. Lu tribünden mutlu gülümsedi, Duran da sevinçle tezahürat etti. Hikayenin sonunda Kurt ve Lu Tayland'dan ayrılmaya hazırlandı. Lu polis memurluğunu bırakıp Amerika'ya Kurt ile gitmeye karar verdi. Kurt ise bir daha Tayland'a dönmemeye yemin etti. Bu arada CV, Kurt'un yardımcısı oldu ve onlarla Amerika'ya katıldı. Son. İntikam güçlü bir motivasyon olabilir ama gerçek zafer sabır, sıkı çalışma ve korkuyla yüzleşme cesaretiyle kazanılır. Bu film ayrıca yasaların gölgesinde işlenen suçların er ya da geç ortaya çıkacağını ve adaletin yolunu bulacağını öğretiyor. Ayrıca, önemseyenlerin uyarılarını görmezden gelmemek gerekir çünkü dikkatsiz kararlar ölümcül sonuçlara yol açabilir. Ve en önemlisi, sadece kendisi için değil, sevdiği aile ve onuru için dövüşen birinin kararlılığı asla küçümsenmemelidir.